Logoyu bi tık büyütelim diye diye büyüdü stresim. Brief yazmamışlar ama nasılsa herkes bilge kesildi. Layer layer gelme üstüme, maskem kırık gözümde gölge. Müşteri diyo “çok güzel ama… bi tık daha, bi tık bi tık daha, bi tık bi tık daha, bi tık bi tık daha..." Adam jpg yollamış kanka bunu HD yap. Ben tasarımcıyım kanka biliyorsun sihirbaz değil. Referans Pinterest ama revize zevkin çok vasat Anlıyorum fikrin çok ama inan bana hepsi de fail. Logoyu bi tık büyütelim diye diye büyüdü stresim. Brief yazmamışlar ama nasılsa herkes bilge kesildi. Layer layer gelme üstüme, maskem kırık gözümde gölge. Müşteri diyo “çok güzel ama… bi tık daha, bi tık bi tık daha, bi tık bi tık daha, bi tık bi tık daha... Renk çok canlı olmuş canım onu biraz daha sol. Benim yeğen de yapıyor bunları diyo nerde parasetemol. Piksel piksel savaştım senin kör gözlerinle. Bunu Apple gibi yap, premium dursun diyo lol. Logoyu bi tık büyütelim diye diye büyüdü stresim. Brief yazmamışlar ama nasılsa herkes bilge kesildi. Layer layer gelme üstüme, maskem kırık gözümde gölge. Müşteri diyo “çok güzel ama… bi tık daha, bi tık bi tık daha, bi tık bi tık daha, bi tık bi tık daha."